Sabah sabah İtalyanlar aradı. Çok memnun kalmışlar. Çok teşekkür ederim Zeynep yani. Çok iyi iş çıkardın. Sağ ol kızım.
Ne demek dedeciğim? Yalnız asıl teşekkürü Rüzgar hak ediyor. O kadar güzel İtalyanca konuştu ki. Bir de ne ara fırsat bulduysa dosyaları da incelemiş, zehir gibiydi.
Bak sen. Bu delikanlı becerikli çıktı ha.
Aman şansa denk gelmiştir babacığım. Ne anlar o bu işlerden? Yaban.
Anneciğim niye öyle diyorsun ya? Hem belki o olmasaydı bağlayamazdık işi.
Bu çocuk madem bu kadar başarılı, ona zeytinyağı falan taşıtmayalım. Daha önemli işler verelim. Ha?
Müdür yapın fabrikaya babacığım, olur mu? Müdür. Ha, müdür olsun.
Aa, çok iyi fikir.
Aa tabii tabii tabii. Çok iyi olur, çok iyi fikir.
Aa, siz beni sinir etmeye uğraşıyorsunuz herhalde.
<laughs> Şaka söylüyorum, şaka. Sen işe devam et, tamam mı? O da sana yardımcı olsun. En iyisi bu. Bunun nesi var hiç muhabbete katılmıyor? Neyin var kızım?
Ayla.
Hı.
Babam sana bir şey söylüyor.
Ne diyor? Ne diyorsun baba?
Neyin var dedim.
Bir şeyim yok baba, iyiyim ben. Dinliyorum sizi.
Ne diyorduk en son?
İşte ablam müdür ben olayım dedi. Sen de ama zeytinyağları ben taşımam dedin. Ne gülüyorsun?
Beğendiniz mi?
Beğenmez miyim? Çok güzel de ben buranın kirasını nasıl öderim?
Çalışarak öyle çok ağır olmayan bir ofis işi ayarladım size. Burada avansınız ve iş adresiniz var. Siz kendinizi hazır hissettiğinizde işe başlayabilirsiniz.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hiçbir şey demeyin. Sadaka değil bu. Çalışıp kendi emeğinizle ailenizi geçindireceksiniz.
Rüzgar abi.
Rüzgar, yolda tadilat varmış, yol kapalı. Zeytinliklerin arasındaki yoldan gidersin.
Tamam, öyle yaparım.
Oranın manzarası daha da güzeldir.
Doğru. Az yürümedim oralarda.
Tamam ya. Ah Zeynep kızım, ben de sana gelmeyi düşünüyordum.
Ne oldu Şeref amca?
Ne yapıyor bizim hayretlik?
İyi iyi, gitgide toparlıyor. Yalnız sana büyük sitemi var. Hastaneye gitmişsin, tavla atamamışsınız, çiftliğe bekliyor seni.
Biraz iyileşsin diye bekliyorum. Tavlada yeneceğim onu. Bahane de uyduracak kolum kırık diye ama.
Kesin.
Ama en kısa zamanda uğrayacağım. Hadi tutmayayım seni. Hadi beklerim, görüşürüz kızım.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yalnız patron gelince çalışan işi bırakır, onu dinlermiş.
İşçinin işine ara vermeden çalışması patronun yararınadır. Patron.
Gerçi sen artık işçi sayılmaz. Tebrik ederim. Terfi et.
Terfi mi?
Hı hı. Artık benim yardımcımsın.
Sebep?
Sebep, dedem İtalyan müşterilerle çıkardığın işi çok beğendi. Sağa sola yağ taşıtma, yanına al dedi.
Güzel.
Güzel tabii. Terfi ettin.
Terfi benim umurumda değil. Sürekli senin yanında olmak güzel.
Gelelim işin benim için güzel olan kısmı.
Neymiş?
Şimdi gideceğiz. Senin üstüne başına bir şeyler alacağız. Tepeden tırnağa yenileyeceğiz seni.
Ben böyleyim.
Olmaz. Bulunduğun pozisyona uyum sağlaman lazım. Görüntü önemli.
Bu terfi işinden vazgeçmenin bir yolu yok mu?
Yok. Yani kabul ettirmek için araya hatırı sayılır kişiler sokarım.
Kimmiş o hatırı sayılır kişi?
Ben, yani sevgilin Zeynep olarak başının etini yerim. Patron da dinle diye. Hadi gidelim. Hadi.
Zeynep bu işten vazgeçsek.
Hayatta olmaz.
Bunları niye getirdin o zaman?
Ya bana bir jüri lazımdı. Kızlardan iyisi de olmaz.
Ben bu işten çok sıkıldım. Niye kabul ettim ki ben bu işi zaten?
Şikayet etme, kaçışın yok. Aa bakayım. Nasıl? Bak bunun rengi çok yakıştı ya. Evet. Yalnız ona yelek yakışıyor. Yelek bulalım tamam. Yelek yok mu? Bir şey bulmak lazım ama.
Bunlar okey mi?
Zaten dur daha şey gelmemiş şunun.
Ben şurada bir kahve iç.
Sen de baksana bir şeyler. Hayır hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya bak bunlar çok güzel oldu.
Bekleyeceksin.
Tamam mı bunlar?
Rüzgar. Hadi bir saat oldu giyinemedin mi daha?
Yok artık. Yok artık.
Wow.
Muhteşem olmuş.
Bayağı iyi. Çok yakışmış ya.
E hadi gidip alalım o zaman.
Aa, bak işte. Tipik erkek modeli. İlk giydiğini hemen gidip alacak.
E madem olmuş niye alıp gitmiyoruz ki?
Ya senin bu söylediğin bir defa alışverişin ruhuna ters. Ya daha çok güzel yakışan bir şey çıkarsa?
Ya daha çok beğenebileceğim bir şey. Şu gizemli rafların arasında senin onu bulmanı bekliyorsan. Hı?
Yani.
Yani daha deneyeceğin çok kıyafet var. Al bakayım şunu al. Şunu da şöyle tutuyorsun. Hadi marş marş. Çok yakışmış.
Niye sen ödüyorsun?
Ben değil şirket ödüyor. Sen artık bir çalışansın ya.
Tamam. O zaman ben de sana bir hediye alacağım. Ama tabii bu kadar pahalı bir hediye değil.
Peki. Ama kendini borçlu hissettiğin için yapma tamam mı?
Yok zaten ufak bir şey olur alacağım şey. Hatta akşam veririm ben sana.
Teşekkürler. Hadi kızlar yüklenin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.